Merhaba sevgili dostlar. Eğer fotoğrafçılıkta yeniysen, bu üç kelime diyafram, enstantane hızı, ISO, muhtemelen sana bir anlam ifade etmeyecektir. Fotoğraf çekiminde pozlama, doğru ışık miktarının sensöre ulaşmasını sağlayarak net ve dengeli bir görüntü elde etme işlemidir. Doğru pozlama, fotoğrafın teknik açıdan başarısını belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Bu videoda pozlamanın temelini oluşturan 3 ana ayar olan diyafram, enstantane ve ISO'yu ve birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kameranı gözün gibi düşün. Diyafram, göz bebeğidir. Ne kadar ışık gireceğini kontrol eder. Lensin içinde bulunan ve açılıp kapanarak ışık miktarını kontrol eden mekanizmadır. Diyafram açıklığı, net alan derinliğini de etkiler. Açık diyaframda net alan derinliği daralır, arka plan bulanıklaşır. Kısık diyaframda ise net alan derinliği genişler ve hem ön plan hem de arka plan net görünür. Sırada enstantane hızı var. Işığın sensöre ne kadar süreyle ulaşacağını belirleyen perde hızıdır. Saniyenin kesirleriyle gösterilir. Örneğin 1/125 saniye, 1/500 saniye gibi. Bunu göz kapağının kırpması gibi düşün. Hızlı bir kırpma, hızlı enstantane hızı hareketi dondurur. Hareketli konular için harikadır. Fotoğraf makinelerinde 30 saniye ile 1/8000 saniye aralıklarında fotoğraf çekebilirsiniz. Yavaş enstantane hızı ile sensör daha uzun süre ışık alır ve harika ışıkla boyama efektleri veya uzun pozlamalar yapabilirsiniz. Son olarak, ISO kameranın sensörünün ışığa olan hassasiyetidir. Düşük ISO, parlak koşullarda fotoğraflarını net ve berrak tutar. ISO değeri arttıkça sensör ışığa daha duyarlı hale gelir ve düşük ışıkta bile daha net fotoğraflar çekilebilir. Ancak ISO değeri arttıkça grenlenme yani kumlanma artar ve fotoğraf kalitesi düşer. Diyafram, enstantane ve ISO birbiriyle bağlantılı ve dengeli şekilde çalışması gereken üç temel ayardır. Bu üç ayarın birlikte oluşturduğu ilişkiye pozlama üçgeni denir. Doğru pozlama için bu üç ayarı doğru şekilde ayarlamak gerekir. Kameranızı alıp birkaç fotoğraf çekin ve fotoğraflarının nasıl daha başarılı olduğunu görün. Siz ne düşünüyorsunuz? Sorularınızı yorumlarda bize yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.